Arkadaşlar, yüzlerce yıldır düşünen adam heykeliyle hepimiz düşünmeyi öğrendik. Artık düşünmeyin, harekete geçin. Artık konuşmayın, harekete geçin. Artık iş planları üzerinde kafa yormayın, iş planlarını uygulamaya geçin. Biz bu uygulamayla ilgili sahada çalışıyoruz. Bugün Rotterdam'dayız. Rotterdam'ın ikonik mekanlarından Küp Evler'deyiz. Buraya dört arkadaşımızla beraber geldik Türkiye'den. Herkesin olumsuz hikayeler ve tecrübeleri anlattığı dönemlerde size sadece ufuk açmak adına ya da yol göstermek adına değil, aynı zamanda moral vermek adına da buradayız. İGEME İhracatı Geliştirme Merkezi olarak çalıştığımız her gün, her saniye, attığımız her adımda bunun e, semeresini görmeye başladık. Sizin de göreceğinize inanıyoruz. Ama bütün bunları Türkiye penceresinden karamsar gözlüklerle bakmak ve düşünen adam heykeli olarak başarma şansınız yok. Ellerinizi kaldırın, ayaklarınızı açın, valizinizi hazırlayın, pasaportunuzu getirin, vizenizi alalım. Yurt dışınızda, yurt dışında ofisinizi açalım, çalışma izninizi alalım. Biz nasıl buradaysak sizi de buraya getirelim. Artık lütfen hareket edelim. İşimiz ihracat, gücümüz Türkiye. Hep beraber.